Herkese merhaba. Vispera olarak hızlı tüketim ve perakende sektöründeki dijital dönüşümü sektör uzmanlarıyla beraber değerlendirdiğimiz re:retail programımıza hoş geldiniz. Bugün yayınımızda hızlı tüketim ve perakende sektörünün oldukça önemli bir ismini misafir ediyoruz. Vispera olarak aynı zamanda hizmet verdiğimiz önemli markalardan, uluslararası markalardan biri olan Unilever'in Türkiye, Orta Asya ve İran bölgelerinden sorumlu Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Seçkin bizimle. Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan Bey. Çok teşekkür ederim bu güzel fırsat için.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle bize vakit ayırdığınız için gerçekten teşekkür ediyoruz. Sektörün tecrübeli yöneticilerinden, deneyimli yöneticilerinden ve vizyoner şirketlerinden biri olarak eminim bugün değerli görüşlerinizden faydalanacağız. Çok vakit kaybetmeden ben sorularıma geçmek istiyorum. Bazı medyadan bazı aldığınız önlemler ya da yaptıklarınız, e, sağlık sektörüne katkılarınız, bunları takip etme şansımız oldu. E, bu anlamda gerçekten çok e, vizyoner şeyler yapıyorsunuz. Sağlık krizine e, ve bunların tetiklediği ekonomik belirsizliğe şirketiniz nasıl tepki verdi? Şirket içi süreçlerinizde ve iş yapış şekillerinizde geçici ve kalıcı ne gibi değişiklikler oldu? E, özellikle şeyi ayırarak söyleyebilirsiniz. Yani bu değişikliklerin kalıcı olduğunu düşünüyoruz. Bunlarsa bu dönem sonrasında tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrımıyla beraber bunları bizimle paylaşmanız mümkün olur mu?
Evet, e, çok teşekkür ederim e, sorunuz için de. Burada olmaktan da çok memnunum. E, yaklaşık iki aydan beri, e, tam iki ay oldu bu hafta sonu itibariyle e, evden çalışıyoruz e, bütün şirket olarak. E, bir cuma günü e, sekiz hafta önce bu kararı aldık. E, bin iki yüz kişi ofislerden evlerine geçti. Hala da bu şekilde yaşıyoruz. Tabii fabrikamız e, gece gündüz çalışmaya devam ediyor. Diğer taraftan da satış teşkilatımız beş bin kişilik e, iş gücümüzün bir kısmı evde, bir kısmı sahalarda, bir kısmı da tedarik zincirinde. Öncelikle beş ana başlıkta biz yaklaştık. Bunlardan birincisi insan faktörü. Çünkü yaşadığımız kriz sadece bir sağlık krizi değil, sadece bir ekonomik kriz değil. Gerçekten bir varoluş krizi. Konuya bu şekilde ele aldık. Ve birinci önceliğimizi tabii ki önceki insanlarımızın sağlığı ve güvenliği konusunda harekete geçtik. Dört dereceli sahada ve fabrikalarda uyguladığımız güvenlik önlemlerinde en yüksek dördüncü seviyeye dört hafta içinde çıktık.
Bu önemli bir şey. Bu dördüncü seviyede çok ciddi. Yani Türkiye'de zannediyorum ilk birçok ilki yaptık orada. İlk defa sosyal mesafeyi fabrikalarımızda yüzde yüz uyguladık. Hiçbir iş yerinde olduğunu hala zannetmiyorum. İki hafta evvele kadar yoktu. Sadece havalimanında ve orduda bulunan termal kameralarla ateş ölçümü. Çünkü elle yapılanlarda hassasiyetleri ben şahsen yeterli bulmuyorum. Dolayısıyla termal kamera kullanıyorum. Birçok burada önlem alarak en yüksek seviyede tedarik zincirimizin bir kere çalışmasını sağladık güvenli bir şekilde. Ve sahadaki arkadaşlarımızı da mümkün olduğu kadar online çalışmaları, büyük müşterilerle bu mümkün ama hala bir takım küçük müşterilerle tek tek ziyaretler yapılması gereken müşterilerimizle de onları da yalnız bırakmayarak bu zor günlerde ziyaretlerimizi sürdürüyoruz. Tabii ki çok, çok yüksek tedbirler alarak. Bunların detayına burada girmeyeceğim ama bugüne kadar çok şükür yani bu anlamda herhangi bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Son derece sağlıklı arkadaşlarımız güvenli çalışıyorlar ve tedarik zincirimizde de en ufak bir kırılma yaşamadık. Bir vardiya dahi kaybetmedik. Hatta buna son zamanlarda gelen sokağa çıkma yasakları eklenmesi ve bunların önceden değil bir gecede olması bazı firmaların tedarik zincirlerini zora soktuğunu biliyorum.
Doğru, evet.
Ama arkadaşlarım burada gece gündüz çalışarak dediğim gibi vardiya kaybetmedik. Bu insanlarımızı korumanın sağlık ve esenliği açısından bir şekli. Bana göre çok önemli ikinci bir konu daha var insanlarımızı, çalışanlarımızı korumanın. O da onların iş güvenliği. Ne demek istiyorum? Onlara her zaman şunu söylüyorum. İşimizi korursak işlerimizi de koruruz. Dolayısıyla en büyük belki bugün Türkiye'de endişe olan acaba yarın işim olacak mı noktasında Unilever bir kere global bir açıklama yaparak Haziran sonuna kadar bütün hükümetlerden önce hiçbir şekilde hiçbir yerde bir işten çıkartma yapmayacağımızı açıkladık.
Hı hı.
Dolayısıyla Haziran sonrasında olacak soruları var tabii insanlarda. Onlara da benim cevabım şu: değişen durumlarda bir söz vermek mümkün değil. Ama biz işimizi eğer koruyabilirsek işlerimizi de korumuş olacağız. Buna kimsenin şüphesi olmaz. Dolayısıyla insan faktörü böyle. Ve bu arada Unilever başka bir açıklama daha yaptı globalde. Onu Türkiye'de de uyguluyoruz.
Hı hı.
Bunu da söylemek isterim. E, finansal gücü yüksek bir şirket olarak hiçbir devletin açıkladığı e, insentif programlarına başvur, başvurmayacağımızı e, açıkladı. Biz de Türkiye'de devletimizin yaptığı yardımlarda e, payımıza düşen miktarı e, başvurmayarak daha küçük işletmelere, daha çok ihtiyacı olan, e, yarın kapanması söz konusu olan işletmelere daha çok pay bırakmak ümidiyle bir başvuru yapmadık, yapmayacağız. E, ve Tabii ki bu zor zamanlarda biz hijyen ve gıda satan bir şirketiz. İlk yaptığımız şey e, sağlık çalışanlarımıza destek olmak oldu. Orada e, açıkçası e, bir karar verdik. İlk defa hayatımda tüketicilerimize öncelik veremedim. Herkesten özür diliyorum. Raflarda Domestos olmadığı bir dönemde, krizin ilk günlerinde tamamen boşaltılmıştı. E, yaklaşık olarak on kamyon Domestos'u raflara mı koymalıydık müşterilerimize, tüketicilerimize, yoksa bağış mı yapmalıydık? Ben bağış yapmayı seçtim. E, ve bütün sağlık çalışanlarımız için.
Bu gerçekten çok vizyoner bir e, karar.
E, e, valla bu kararımdan şöyle pişman değilim. Çok basit bir şey de bana ilham verdi. Uçaklarda biliyorsunuz e, oksijen maddeleri, e, maskeleri için önce anneler kendilerine, sonra çocuklarına der. E, önce çocuğa vermezsiniz.
Doğru.
Çünkü siz iyi olmazsanız e, çocuğa faydanız olmaz.
Çok doğru.
Eğer bizim sağlık çalışanlarımız iyi olmazsa tüketicilerimizin iyi olmayacağını düşünerek bu kararı verdim. Ve e, şu ana kadar da pişman değiliz. E, ilk yardım yapanız ve Türkiye Unilever tarihinde depremlerde, krizlerde çok yardım yapıldı ama tarihimizin en büyük yardımı olarak biz bunu hatırlayacağız inşallah ileride de. E, dolayısıyla e, onun akabinde sonrasında çay, çorba birçok elimizden geleni yaptık ama ilk yardım ve en büyük yardım olması ve ürünün bulunmadığı bir dönemde olması benim adına, yani benim için e, zor bir karar mıydı? Değildi ama önemliydi. E, onun da altını çizmek isterim. Çünkü hakikaten bugün hepimiz işimizi yapıyoruz ama e, sağlık çalışanlarımızın yaptıklarına yaklaşmak mümkün değil. Onlara büyük bir e, hayranlık ve saygıyla e, izliyorum. E, biz de e, sağlıktan sonra en önemli şey olan gıda ve hijyen işindeyiz nitekim. Dolayısıyla büyük bir sorunumuz olduğunu düşünüyorum. Ve her gün raflarda ürünlerimizi bulundurmak, gereksiz bir panikte yaratılmaması lazım ülkemizde. Çünkü o tedarik zincirlerine daha büyük bir baskı yaratıyor. E, ilk günlerde bunlarla uğraştık. O günleri biraz geride bıraktık. En azından e, tüketiciler gördü ki raflarda e, panik olacak bir şey yok.
Hı hı.
Ve daha normal bir tüketime e, dönerken sokağa çıkma yasaklarıyla biraz yine değişti. Şimdi ona da alıştık. Dolayısıyla e, ilk günlerimizde bu insan faktörü ve tedarikle ilgili e, çok uğraştık. E, ve bilemediğimiz bir şey de talebi bilemiyorsunuz. Bazı ürünlerde dört misli talep artarken bazı ürünlerde yarı yarıya düştü. E, geçmişteki e, arz talep e, modellerimizin bir işe yaramadığı ve sıfırdan e, karanlıkta araba kullanmak gibi diyorum. Bir dönemden geçtik ama alnımızın akıyla geçtik. Yani onu da söyleyebilirim. E, İnsan, tedarik ve talepten bahsettim. Dördüncü önemli konu tabii ki e, cari, şey, cash, yani İngilizcesi.
Evet.
Sonuçta nakit akışı e, bu dönemde son derece önemli. Her şirket için. En küçük e, operasyondan en büyüğüne. Oraya çok odaklandık. Hala devam ediyor. E, ve son olarak da e, tabii ki yaşadığımız topluma karşı olan sorumluluklarımız. E, onu da dediğim gibi e, devletin e, zaten e, büyük zorluklarla yaptığı insentiflere başvurmayarak katkıda bulunuyoruz. E, yaptığımız ürün bağışlarıyla bulunuyoruz. Bir de e, hijyen ve gıda e, zaten e, büyük bir şey, önemli kategoriler. Her gün risk alarak e, yaklaşık üç bin çalışanımızı sokaklarda küçük e, müşterilerle e, onlara servis ederek, raflarda bulunarak e, ödevimizi yapmaya çalışıyoruz. İlk iki ayı bu şekilde özetleyebilirim.
E, valla yani özellikle sağlık çalışanlarıyla ilgili yaptıklarınız e, çok vizyoner ve e, anlattığınız da çok doğru. E, o yüzden e, gerçekten hani e, birey olarak da e, toplum olarak da bu anlamda hani size e, teşekkür e, etmek isterim.
Tamam.
E, şeyi planladınız mı? Yani tahminen ne zaman e, ofise geri e, dönmeyi düşünüyorsunuz? Böyle bir e, tahmini bir planınız, bir tarihiniz var mı?
Evet, bu şu anda en çok e, sorulan sorulardan bir tanesi.
Evet.
E, şunu söyleyebilirim. E, kesinlikle Haziran sonuna kadar e, net olarak söyleyebilirim ki e, dönmeyeceğiz.
Evet. Hı hı.
E, ikinci söyleyeceğim şey, genelde her konuda önce olmayı seven bir şirketiz ve seven bir kişiyim. Bu konuda geride kalmayı tercih edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Acele etmeyeceğiz.
Hı hı.
E, izlemek istiyoruz. E, çünkü e, dediğim gibi e, birçok risk var ve e, insanlarımızın, hep herkesin hayatı çok değerli bizim için. E, bu riskleri e, şu anda almayacağız.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ne yapıyoruz? E, Haziran sonuna kadar kesinlikle izleme dönemi.
Hı hı.
E, eğer her şey iyi giderse e, belki Eylül'e doğru e, çok kontrollü olarak.
Evet.
Kontrolden kastım herkes bir anda değil. Belki yüzde onu, sonra yüzde yirmisi e, adım adım e, bir geri dönüş olacak.
Hı hı.
Bu geri dönüşü herkes zannediyor ki ofise bıraktığımız gibi döneceğiz.
Hı.
Çok büyük bir proje ekibimiz şu anda geri dönüş üzerine çalışıyor.
Hı hı.
Ve her gün detayları görünce ben bile şaşırıyorum. Size şöyle söyleyeyim, bütün servis düzeninden yemek yeme düzeni, maske takılarak çalışılacak, sosyal mesafeler korunarak çalışılacak.
Evet.
Yani dönmek demek bambaşka bir ofis ortamına dönmek demek. Bir kere çalışanlarımızın bunu anlamaları bile bence çok, çok önemli.
Evet.
Eğer dönersek çok dikkatli ve çok farklı bir dünyaya döneceğiz. Bütün havalandırma sistemleri, bütün e, E, aklınıza gelebilecek her türlü detayı neredeyse yeniden bir ofis açmak gibi bir işin e, içindeyiz.
Hı hı.
Bu hazırlığı yapıyoruz çünkü gerektiğinde kararı aldığımızda hazır olmak istiyoruz. Ama e, açma kararımızı belirleyecek olan şey hazırlık olmayacak. E, dediğim gibi ayrıyeten global Unilever'den de onay almamız gerekiyor.
Hı hı.
Sadece benim kararım değil. Çünkü onlar da Dünya Sağlık Örgütü'yle her ülkenin risklerini başka bir lensten bakıyorlar.
Tabii.
Ee, Unilever Global'den yeşil ışık aldıktan sonra Türkiye Unilever Yönetim Kurulu olarak da bu kararı alırsak e, inşallah ofise bir geri dönüş planımız var.
Anladım. Çok teşekkürler. Ee, benim şimdi bir e, aklımda şöyle bir şey var. Ee, şimdi Covid bazı şeyleri hızlandırdı. Özellikle online'dan alışverişin e, çok çarpıcı bir şekilde e, özellikle bazı kategorilerde arttığını görüyoruz. Bunun dışında e, buy online, e, pick up in store gibi, işte e, pick up and go gibi, e, click and collect gibi, e, perakende tarafında farklı isimlerde, hızlı tüketimde de özellikle uluslararası şirketler son birkaç yıldır, e, yani Unilever'in de hazırlık yaptığını ve bu konuda çalıştığını biliyorum. E, Direct to Consumer gibi e, bazı projelerde ve bazı kavramlar üzerinde e, çalıştı, e, çalışıyor. Bu e, sağlık krizinin yarattığı hızlandırılmış dönüşüm süreci e, müşterilerinizde, müşterilerin alış, e, alışkanlıklarında ne gibi değişimler yarattı? E, önümüzdeki dönemde e, tüketicilerin e, alışkanlıklarında, satın alma alışkanlıklarında, alışveriş alışkanlıklarında ne gibi farklılıklar ya da ne gibi kavramlar e, görüyorsunuz, öngörüyorsunuz?
Evet, şimdi çok diğer konuşulan popüler konuda bu yeni normal ve nelerin bu değişim içinde kalıcı olacağı ve nelerin de belki de daha görmediğimiz değişimler olacağı çok konuşulan bir konu. Ee, bu konuda neredeyse artık tartışılmayan tek konu İ ile başlayan her şeyin çok büyük bir e, hızlanma içinde olduğu ve olmaya devam edeceği. otuz altı yaş üzeri nüfusun e, iyi dünyayla e, tanışması çok önemli. Çok yeni kullanıcılar geliyor.
Doğru.
Benim babam seksen altı yaşında bugün e, sanal ortamdan siparişlerini verip getirebiliyor.
Hı hı.
on dakikadan değiş üç dört güne kadar yayılan modelleri çok güzel kullanıyor. Yeni öğrendi, bu krizle birlikte öğrendi. Bunun örnekleri var. Bir de e-ticaret daha çok büyük şehirlere sıkışmıştı. Bunların daha yaygın küçük şehirlere ve kırsala da yayılacağını söylemek hiç yanlış olmaz. Dolayısıyla i ile başlayan her yerde büyük bir değişim göreceğiz. Unilever olarak zaten üzerinde çalıştığımız konulardı. Ama şunu söyleyebilirim, iki ayda, iki yılda belki gelebileceğimiz noktaya geldik. E, ciddi bir hızlanma yaşadık. E, bundan çok mutluyum. Ama hep hissiyatım da şu, acaba daha iyi yapabilir miydik?
Acaba bir şey kaçırıyor muyuz? Yani teknolojinin bende yarattığı, siz demin söylerken de onu hissettim. Teknolojiye önem veren bir şirketsiniz dedim, dediniz.
Evet.
Vallahi ben hiç öyle hissetmiyorum. Yaptıklarımız sanki yetmezmiş, daha fazla yapmamız gerekiyormuş gibi bir e, duygu içinde yaşıyoruz. E, bu da sağlıklı bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru. Ben ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yani biraz yaşım da ortaya çıkabilir ama ben bin dokuz yüz doksan üç yılında üniversiteden mezun oldum elektronik mühendisi olarak. E, punch kartları, yani bilgisayarlı sistemlerde yaşamış birisi değilim. Ama doksan üç yılında üniversiteden mezun olduğumda e-mail yoktu. Mobil telefon, yani G S M lisansları daha yeni dağıtılıyordu. Mainframe sistem, kapalı sistemler vardı. Ve teknoloji sadece sınırlı bir e, insan grubu tarafından kullanılabiliyordu. Şimdi o zaman baktığımızda finans şirketleri e, finansal işlemlerle ilgileniyordu. Kimya şirketi kimyasal e, üretimiyle ilgileniyordu. Hızlı tüketim perakende de böyleydi. Şimdi geçen e, yirmi beş yıldan fazla sürede, doksan üç yılından e, beri gözlemlediğim ve hep teknoloji endüstrisinde çalıştım. Gözlemlediğim şey şu oldu. Bütün şirketler teknoloji şirketi haline dönüştü. Yani teknolojinin kullanımı şirketlerde inanılmaz arttı. Yani bugün iyi bir şekilde teknolojiyi kullandığınızda zaten e, daha iyi hizmet, daha iyi e, koşullar e, müşterilerinize, tüketicilerinize, iş ortaklarınıza sağlıyorsunuz. O, o yüzden hani şey var, e, bu işte e, bir son yok. Yani sürekli daha iyi, daha farklı bir şeyler e, var gibi gözüküyor.
Evet, doğru. Yani bu e, touchless ekonomi dediğimiz konu e, uzun yıllar bizimle kalacak diye düşünüyorum.
Evet.
Öyle olduğu zaman da teknoloji ve otomasyon e, çok ciddi bir rol oynuyor, oynayacak. E, otomasyon konusunda da büyük bir hız kazanıldı, kazanılacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü e, gerçekten insanlar e, bu dokunma konusunda daha cimri olacağız hepimiz.
Hı hı.
Mesafeler tekrar geri geliyor, bunu söyleyebilirim.
Tabii.
Yani eskiden e, globalizasyon her şeyi her an elimizin altına getiriyordu. Ama e, özellikle şu anda dünya nüfusunun yüzde doksanı e, kısıtlı bir e, durumda yaşıyor. Sadece evlerde değil, sınırlar arasında da ciddi bir kısıtlamalar var. Ve bu daha lokal çözümlerin de öne geçmesini gerektiren bir durum. Özellikle gıda işinde veyahut da lokal e, güçlerin e, bir şekilde global güçlerle e, boy ölçüşeceği bir noktaya doğru da gidebiliriz diye düşünüyorum. E, tamamen global çözümlerin maalesef e, zorluklara açık olduğunu görüyorum.
Evet.
Yani tedarik zincirinde özellikle bu just in time ve yüzde yüz global zincirler içinde yaşıyoruz hepimiz ama e, bu da kolay bir şey değil ve sürdürülebilir mi emin değilim.
Doğru.
E, bu da başka bir öngörü. Dolayısıyla birçok öngörü var ama e, bir de tabii konuşmamız gereken şu var.
Bir resesyon olacağı da e, öngörülüyor. Dolayısıyla bu konuda dünya çapında, bu Türkiye ile ilgili değil tabii ki, ama bütün dünyada e, ekonomilerin e, büyük bir sınavdan geçeceği bir dönem. Bunun tüketiciler üzerindeki etkisini hesaba katmak lazım. Yani konuşmamın başında şunu söyledim. Bu Covid dediğimiz konu bir sağlık krizi, bir ekonomik kriz konusu değil. Bir varoluş konusu. Ve bu tür problemleri sadece ekonomik çözümlerle, sadece sağlık çözümleriyle çözmemiz mümkün değil.
Çok doğru.
Benim en büyük inancım Gökhan Bey, bu konunun çözümü bizim her insanın içinde olan o kudrette gizli.
Hı hı.
Dolayısıyla hepimiz o kudretle tekrar buluşmalı ve içimizdeki o kudreti bir şekilde dışarı çıkartmalıyız. Covid öncesi yaşadığımız dönemde birçok şeyin değerini unuttuğumuzu, yeniden hatırladığımızı konuşuyoruz hep. Bu işin sadece bir parçası.
Evet.
Bunun diğer parçası da o unuttuğumuz içimizde olan yerli köşeleri yeniden ziyaret edip e, onları liderler olarak muhakkak e, en iyi şekilde dışarı çıkartmalıyız. E, Hiçbir kişinin tek başına çözebileceği bir durumda değiliz. Onun için bütün hem ülkemizde, hem şirketimizde, hem dünyada birlik ve beraberlik dönemi, onun da altını çizmek isterim.
Doğru. Ee, çok doğru. Yani e, söyledikleriniz kesinlikle e, doğru. E, ilk soruda zaten şöyle bir şey e, sormuştum. Yani sağlık krizi ve sağlık krizinin tetiklediği ekonomik e, aslında e, durum e, şu anda e, var ve bu durum e, kısa vadede değil, kısa, orta ve uzun vadede birçok e, değişime e, kapı açıyor ve e, gerçekten insanların e, bir araya gelip e, bazı e, ortak e, çözümler oluşturmaları da e, gerekiyor. E, şimdi şeye baktığımızda biraz e, ya Vispera ve e, bazı yükselen teknolojiler var. Yani bunlar e, yapay zeka, blockchain e, gibi e, teknolojiler aslında bir süredir hayatımızda var. E, Vispera da yapay zekanın altında yapay görme, yani computer vision e, konusunda çalışan bir firma. E, firma e, iki bin on dört yılından beri e, son yıllara kadar özellikle mobil cihazlardan rafların resimlerinin çekilmesi ve e, raflardaki out of stock, on shelf availability, planogram compliance, price tag compliance gibi konularda hızlı tüketim şirketlerine e, aslında e, ve perakende şirketlerine e, yardımcı olmuş. Çünkü raftaki durumu gördüğünüz zaman bir sürü e, aksiyonu e, belli K P I setlerine göre almanız e, mümkün olabiliyor. E, son dönemde şunu görüyoruz. E, belki e, Covid'in de o anlamda bir e, şeyi olacak, o sürece bir e, katkısı e, olacak.
Son dönemde özellikle sabit kameralı, yani perakende mağazasında yedi yirmi dört rafın gözlemlendiği ve anlık aksiyonların alınabildiği, yani bu sadece rafları perakende ortamında değil, bazı durumlarda işte soğutucu dolapları olabilir, bazı yerlerde kabinleri olabilir. Bütün bunları izleyebileceğiniz, yedi yirmi dört izleyebilip anında insight elde edip aksiyon alabileceğiniz çözümlere doğru evrildiğini görüyoruz. Yani bu konuda sizin, çünkü Unilever'deki rolünüz sadece bir ülke değil, bir bölgenin ve çok önemli büyük bir bölgenin sorumluluğu. Bu bölgede iyi de baktığınızda, yani Türkiye ile beraber bölgeye baktığınızda bu bahsetmiş olduğumuz teknolojinin kullanımı nasıl bir değer yaratabilir? Siz bunu Unilever olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, yani söylediğiniz teknolojileri e, göz ardı etmek mümkün değil. Yani gerçekten uzun yıllardan beri konuşulan A I'ın artık e, F M C G içinde e, yerleşik olması e, kaçınılmaz.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim size, bir kere ülkeler açısından farklı noktalardayız. Yani bir İran'la Türkiye'nin teknolojik tabii ki e, yapı, yani kabiliyetleri eşit değil.
Evet.
E, daha az demiyorum ama e, F M C G için bunların hayata geçmesi o kadar kolay değil. Ama e, veya bir Kazakistan'da durum daha farklı.
Hı hı.
Türkiye'ye baktığım zaman Türkiye gerçekten o teknoloji evresinde önemli bir noktaya doğru hareket ediyor. Böyle baktığımızda ben mesela kendi şirketimde örnek vereyim. Yani biz A I'yı nasıl kullanacağımızı bundan beş altı sene evvel çok iyi göremiyorduk. Ama iki üç yıldan beri e, bu özellikle talep planlamada e, A I kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve hep şunu da ilk başta test ettik. Yani A I sonuçları mı daha iyi, bizim eski sonuçlarımız mı? Ve e, çok yani daha birinci denemede, birinci roundda yüzde dört beş civarında daha iyi sonuçlar aldık. Ve sürekli o fark açılıyor.
Evet.
Çok büyük faydalarını gördük. E, diğer tarafta bugün fabrikalarımıza gittiğiniz zaman e, hayal etmek mümkün değil. E, kırk bir tane robotumuz var. Bu robotlar sadece fabrikalarda değil, yani çeşitli e, fonksiyonlarda çalışıyor. E, finansta A I tabii ki çok önemli modellemelerde.
Hı.
Bunları e, deneyimlemeye başladık. Şunu söyleyemem. Yani biz F M C G olarak bence biraz geride de kalmışız. Yani bugün bir bankalara baktığım zaman, başka bir takım endüstrilere baktığım zaman, otomotive baktığım zaman e, gerçekten teknoloji kullanımını ve özellikle e-dünyayı F M C G son dört beş yılda çok önem vermeye başladı.
Hı hı.
E, ama hızlı bir gelişmesi var. Onu görüyorum.
Hı hı.
Unilever olarak da e, gerçekten biz buna başladığımız zaman nereye gidebileceğini görerek başlamadık. Sadece bildiğimiz bir şey vardı. Çok önemli, burada geride kalamayız dedik. Ve girdikten sonra çok kısa bir sürede de önümüzde başka dünyalar açıldı. Bugün de hala öyle. Ee, Ve zannederim bu böyle devam edecek. Ve şu anda eski modellerimizi, yani bu Covid döneminin şöyle bir şey oldu.
Doğru.
Geçen yönetim kurulunda arkadaşlarıma şunu söylediğimi çok net hatırlıyorum. Ee, çok başarılı, dünya çapında diğer Unilever ülkelerine anlattığımız bazı pratiklerimiz var. Ee, örneğin, örnek vereyim. Dondurma konusunda dünyanın en iyi operasyonuna sahip. Ve herkes gelip bizden bunu öğrenmek için hakikaten e, her sene e, yüze yakın Unilever'li e, gelip gidip, yani okul gibiyizdir bu konuda Unilever içinde.
Evet.
Ama arkadaşlarıma söylediğim şey şu. Gerçekten şu anda yaşadığımız durum sadece bu senenin konusu değil. Bu önümüzdeki birkaç yılın konusu.
Doğru.
iki bin yirmi bir yirmi iki için şimdiden kendi modelimizi kendimiz başta zorlamalıyız, değiştirmeliyiz.
Doğru.
Başkasından görmek yerine derler ya, kendi kendine önce şey yapmamız lazım. Bir sürü yeni model üzerinde çalışacağız ve çalışmaya başladık bile. Burada sizin dediğiniz gibi e, tüketiciye direkt ulaşan modeller, A I'lar, e, robotlar, e, bir sürü şey konuşuluyor.
Evet.
E, bazıları hayal aşamasında, bazıları e, çok çok küçük. Ama e, bu modelin değişmesi gerektiği konusunda hiç şüphem yok. Değişecek model de dünyanın şu anda belki en önemli, en önde gelen modellerinden biri. Ama dünya bunu gerektiriyor. Ne gerekiyorsa biz de yapacağız.
Doğru. Doğru. Yani şey konusu özellikle dondurma konusu Unilever'in Türkiye'de çok dominant bir pazar payına sahip olduğu ve gerçekten de güçlü olduğu bir yer. Ve bu konuda da bugüne kadar hep vizyoner uygulamalar aslında bu grubun içinden çıktı. Ben yani ben kendi adıma, yani Vispera olarak ve Gökhan Arıksoy olarak adı, yani kendi adıma söyleyeceğim. Buradan bu bölgeye veya dünyaya, globale çıkabilecek çok daha farklı ve yeni fikirler de var. Bunların başlangıç noktası birçok açıdan baktığımızda Türkiye olabilir gibi görünüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bizim de amacımız yani dünyaya yayılabilecek Türkiye'den e, yeni örnekleri, iyi örnek demiyorum. Geçmişin iyi örnekleri bugün artık ne kadar iyi örnek bilemiyorum. Ama yeni dönemin yeni örneklerini Türkiye'den çıkartmak tabii çok gurur verici olur.
Evet. Kesinlikle. Ben de buna yani kendim adıma da şirketim adına da yüzde yüz inanıyorum. Mustafa Bey, ben yani aklımdaki soruları sordum. Sizin bu noktadan sonra eklemek isteyeceğiniz ya da buna ek olarak söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ee, İlham verici sorular sordunuz ve aklıma gelen bir şeyle kapatayım. Tabii teknoloji e, odaklı bir konuşma yaptık. E, teknolojinin önemini hep konuştuk.
Evet.
Ama ben hep e, şunu hatırlatmak istiyorum. Yani teknoloji Sonuçta bir e, amaç için bir araç. Teknoloji bir amaç olmamalı.
Kesinlikle.
E, mükemmel bir araç oldu. Doğru. Ve teknolojiyle birlikte e, dediğim gibi e, insan e, faktörünü e, aynı şeye koymak istiyorum. Çünkü sadece teknoloji veya insanın yerini alan teknoloji, ben ne kadar teknolojinin önemini bilsem de insana çok inanan ve insanın kendi içindeki o e, sihirli kudrete çok inanan bir insanım. Hiçbir e, teknolojinin yerini alamayacağım. İkisini birlikte hayal ettiğim bir dünya. E, İnsan ve insanla birlikte teknoloji. E, dolayısıyla geleceğin de bu şekilde gelişeceğine çok inanıyorum. E, ve dediğim gibi e, merak içindeyim. Bu dönem bize neler getirecek? E, öğrenmeye çok hepimiz e, tabii ki açığız. E, dolayısıyla e, öğrenmeyi seven, meraklı insanlar için e, çok heyecanlı bir dönem olacak. Dediğim gibi insan ve teknoloji el ele her türlü krizin üzerinden gelebileceğimize inanıyorum.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
E, kesinlikle Mustafa Bey. E, e, çok doğru tespitler bunlar. E, yayınımıza katılarak bizleri gerçekten çok mutlu ettiniz. Çok keyifli bir sohbet oldu. E, sektörün değişen yapısını, dijitalleşme sürecini, e, geleceği, şu anda yaptıklarımızı e, konuşmak e, çok faydalı olduğu e, inancındayım. E, eminim bundan sonra da yine konuştuğumuz gibi Unilever'i e, bu konuda e, birçok vizyoner e, adımda, projede e, göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü konuştuğumuz şeyler gerçekten e, heyecan verici e, konular. E, o yüzden e, tekrar tekrar teşekkürler e, katıldığınız ve değerli bilgileri e, bizimle paylaştığınız için.